Kırılır da bir gün bütün dişler döner şanlı şanlı çarkımız bizim gökten bir el yaşlı gözleri siler şenlenir evimiz barkımız bizim yokuşlar kaybolur çıkarız düzeye. Kavuşuruz, sonu gelmez gündüze Sapan taşlarının yanında füze Başka alemlerle farkımız bizim Kurtulur, dil, tarih, ahlak ve iman Görürler nasılmış, neymiş kahraman Gideriz, nur yolu biz gideriz Taş bağırda, sular dizde gideriz Bir gün akşam olur, biz de gideriz Kalır dudaklarda, şarkımız bizim